Zaten bunu iki bin on yedi yılında Ekim ayında yapmış olduğumuz sohbette söylemiş idik. Ne dedik o sohbette? Dedik ki arkadaşlar, dünya yeni bir çağa giriyor ve bu yeni çağda İslam'ın hakim olduğu bir çağ olacak. Ve artık kimsenin söz söylemeye hakkı kalmadı dedik. Neden? Bugüne kadar yapacaklarını yapmadıkları için. O sebeple artık dönem dönmüştür. Kimsenin söz söylemeye yetkisi yoktur. Bu saatten sonra artık sadece İslam medeniyetinin kurulmasına baka kalacaklar. Böyle bakacaklar. Böyle bakacaklar sadece. Zamanında yapmaları gerekenleri yapmadıkları için. Şimdilerde bir de üstüne üstelik yapanlara karşı konuşuyorlar. Bu da enteresan. Çok enteresan. İnsanın başına ne gelirse dilinden gelir arkadaşlar. Gerek yok bu tür şeylere.